Selam. Herkese merhaba. Bugün bebeğime kemik suyu yapacağım. İsteyenler için paylaşacağım. Abla nasıl yapıyorsun? Bizimle paylaş diyenler vardı. Onlar için paylaşacağım ben bu paylaşımı. Ben bebeğime şu şekilde yapıyorum. Sebze de katıyorum. Eğer bebeğiniz sebze sevmiyorsa, hiçbir şekilde sebzeyi tüketmiyorsa, mesela sevdiği tarhana çorbasına olur, işte un çorbasına bu şekilde yaparak bebeğinize daha faydalı olacağını diye düşünüyorum. Çünkü içinde sebze de var. Kemik suyu da olacak çünkü. Ben bu şekilde yapıyorum. Bir tane soğanı küp küp doğruyorum. 2 tane diş sarımsak ekleyeceğim. Bir havucum var. Bir tane de patatesim var. Defne yaprağım yoktu. Sizde varsa 2-3 tane defne yaprağı atarsanız daha da iyi olur. Su miktarını şu şekilde tutuyorum. Şöyle göstereyim. Kemiklerin üstünü geçecek kadar su ekliyorum. Kemik suyunu tavsiye ederim. Bebeklerin kemik gelişimi için çok iyi. Bebeklerin kemik gelişimini daha çok iyi faydası olacak diye düşünüyorum çünkü. Ben büyük oğluma da yapıyordum. Miran'ıma da yapıyorum. Şöyle dediğim gibi ben üstüne ekleyeceğim. Evet, bu şekilde üstüne ekliyorum. Ve 8 saat kaynatıyorum. Eğer siz düdüklü tencerede tüketiyorsanız düdüklü tencerede 4 saat yeterli olacaktır. Ben tencerede yapmayı tercih ediyorum. Daha faydalı olur diye düşünüyorum bu şekilde. Çünkü daha fazla kaynıyor ateş üstünde. Ben 8 saat kaynatıyorum. Minimum 8, 9, 10 saat. 8 saatten daha aşağı olmaz. Çünkü içindeki kemik iliğini vermiyor. Bebekler için tavsiye ederim. Hatta bizim için de bizim yaptığımız yemeklerin içine de katabilirsiniz. 2-3 küp olarak. Ben şöyle yapacağım. Ateşe alacağım ve 8 saat kaynatacağım dediğim gibi. Daha sonra kaynadıktan sonra nasıl süzdüğümü, nasıl şey yaptığımı da sizinle paylaşacağım. Yalnız bazıları blenderdan da geçebilir isteyen. Ben bu defa blenderdan geçmeyeceğim. Direkt süzeceğim çünkü. Evet. Evet, ocağa aldım. Altını yakıyorum. Dediğim gibi 8 saat kaynatıyorum. Siz bu su miktarına öyle olduğuna bakmayın. 8 saatin sonunda su yarı yarından daha aza düşüyor. Evet. Bu şekilde 8 saat kaynattım. O sudan sadece bu su kaldı. Şimdi süzeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bütün iliklerini vermiş. Ben çorbalarına katıyorum. Ve böyle kemik iliklerini vermiş. Şimdi bu tarafta böyle süzeceğim.
Evet, bu şekilde süzdüm.
Haydi
Evet, et suyum hazır. Ben bu şekilde emzirme poşetlerine koydum. Buz kalıplarına da koyabilirsiniz. Benim elim altında olduğu için boşa gitmesin diye ben emzirme poşetlerine böyle ekledim. Bebeğime kemik suyu yaptım. Toplamda 12 tane çıktı. Evet. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım hanımlar.